Bir düşman kaldı.
Oy!
Tek tabanca.
Biri show.
Hepinizin içinden geçerim.
Helal olsun lan. Çok iyi.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bizim Breach iyi ya. Selamlar PBO Gaming takipçileri. Bugün sizlerle beraber yeni bir Valorant bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün Killjoy karakteriyle beraberiz. Birazcık daha safe oynayacağımız bir karakter olacak. Daha çok savunma ağırlıklı. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Savunmak zorundayız.
Alarm botu çıktı.
Bu sefer savuna savuna oynayacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şunları koyduk. Evet, robotumuz da burada. Bu oyun böyle birazcık daha safe geçecek. Çünkü Killjoy'la direkt <laughs> saldırılmaz. A'da düşmanlar var. Dönelim hemen A'ya. A'ya dönelim mi? Dönmüyorum. Belki adamlar döner diye. Ama yok, adamlar girecektir.
Botu geri çekiyorum.
Oraya kadar geldilerse geri dönmezler diye tahmin ediyorum. Evet, koşuyoruz. 3 kişiyi indirdiler.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum adamlar Spike'ı nasıl yerleştirdi acaba? Sorabilir miyim sizlere? Genç Osmanlılar.
Dolduruyorum.
Bizimkiler A'yı vallahi tertemiz yaptı. Helal olsun. Evet arkadaşlar, bu sırada eğer abone değilsek abone olursak beni çok büyük bir şekilde desteklemiş olursunuz.
Tertemiz.
Pazartesi, çarşamba ve cuma günü gelecek videolardan da ilk haberdar olmak için gönderi bildirimini açabilirsiniz diyorum.
Ne tarafa gitti? Geçmiş verilere bir bakalım.
Hepinize tekrardan iyi seyirler. Hadi bakalım, devam ki. Aha, buradalar lan.
Taretimiz gitti.
Gelsinler gelsinler, sıkıntı yok.
C'de düşmanlar var.
Şunu çekeyim bir saniye, dur.
Spike C'de düştü.
Burası.
Burada burada.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Çok iyiydi be. Güzel round. Bizim takım niye bir anda buraya geldi lan 5 kişi? Evet, gene yerleşimimizi yaptık. Bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, bu sefer de mid.
Bot dönüyor.
Hemen şunları çekiyorum abi. Hemen seriden.
Ortada düşman görüldü. Gözcü yerleştiriliyor. Ah, gitti taret.
Sıkıyor taretta. Karşıda adam var. Ah.
Botu geri çekiyorum.
A'ya kuruyor, A'ya. Gel gel gel.
Spike yerleştirildi.
Adamlar A'ya kuruyor.
Alarm botu kuruluyor. Buldum.
Ah be, vuramadım. 42.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Low HP. Half. Yanlış açtı her küreyi biliyor musun? O çekmeden açması lazımdı.
Patlamayacak mı şimdi?
Olsun, sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz aynen. Yeniden kurulduk abi. C'ye bakalım.
Taretimiz gitti.
İki tane low HP. Nasıl geçmiş lan bunlar? Evet, alarm botu ötmedi. Allah Allah.
Spike yerleştirildi.
Mesaj verildi.
Ulan alarm botu ötmedi ya.
Bir düşman kaldı.
Olmaz böyle ama. Alarm botu niye ötmedi ki?
Görüş kısıt.
Ayakta kalan son.
Adam önce kör etti sonra dövdü. Ama benim alarm botum neden çalışmadı abi ya? Tekrardan kurulduk ama şeylerimiz yok. Sen de adını. Ekstra güçlendirmelerim yok ya.
Botu geri çekiyorum.
Şeylerim. Şu sarmal bombalarım falan yok. Ama sıkıntı yok. Bizim takım zaten halletti. Ben destek ekibi olarak arkada bekliyorum yine.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hadi çık oradan da vurayım seni.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Öldürürüm kardeş. Seni var ya öldürürüm.
Bot dönüyor.
Gel botçuk gel. Hadi bakalım gene yerleştik. Her şeyimizi attık. Gelirler mi bekliyoruz. Bu Killjoy varken zaten genellikle oyun böyle
Double door, double door, Killjoy double door.
Okey.
Spike C'de düştü.
40 vurdum.
Tamam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Affedersin. Burası.
Lan ölmedi mi adam? Ha tamam hele.
Zınk.
Evet yine kurulduk mekanımıza, bekliyoruz abi. Çay sigara molası. Beklemekle geçecek ömrümüz. Hop gene mi A?
Ha.
A'da gene düşmanlar var. Hemen dönelim abi. Tık tık.
Bot dönüyor. Botu geri çekiyorum.
A infosu geldi. O yüzden dönüyorum. Koyar multi. Abi koydum.
Geri sayım başladı.
Hadi gelin.
Çekilin yolumdan.
Hadi yüreğiniz varsa gelin oğlum. Hadi yüreğiniz varsa gelin. Hadi yüreğiniz varsa gelin lan. Siz kimsiniz oğlum?
Spike yerleştirildi.
Hadi oturdum, ben bunu çözeyim de görün siz.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Yok yok.
Bu kadar.
Botlar size gelmez.
Adamlar telaş yaptı. Telaş telaş bir anda ultiyi koyunca tabii ne oldu? Telaş yaptılar.
Bizde bu iş.
Telaş yapınca ne oldu? Öldüler. Ölünce ne oldu? Ele aldık. <laughs> Evet, 7-1. Güzel güzel güzel. Mekanımıza geçelim abi. Bekleyelim bakalım adamlar gelecek mi? Aa, bu sefer şeyim yok değil mi? Taretim yok o yüzden. Bakış atamayacağım adamlara ama sıkıntı yok. Gelirlerse göreceğim zaten direkt. Bakalım. Oğlum B bomboş mu cidden ya? Siz ciddi olamazsınız ya.
Spike yerleştirildi.
Takım. Ya böyle bir şey yok. B niye boş? Oy, bir işe bak ne güzel topluyor.
Bir düşman kaldı.
Tık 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 tır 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 tır.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda.
Vallahi helal olsun. Evet. Tekrardan ele başladık. Gene C'deyiz abi. Hep bu oyun böyle geçecek bence. Çünkü sıkıcı bir oyun. Killjoy karakteri sıkıcı bir karakter ama bu sefer
Sarmal bomba çıktı. Buldum. Alarm botu düştü.
birini indirdim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi değişti. 103, 160, 34. Eh be, ne vurmuşuz be.
Yer gök aynağı.
Yer gök aynağı. Aa, kaçtı. Ayna. Geçti geçti. Sağa geçti bir tanesi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geçmemiş mi lan sağ taraf bir tanesi?
Bir düşman kaldı.
Oy!
Tek tabanca.
Biri show.
Hepinizin içinden geçerim.
Helal olsun lan. Çok iyi. Güzel, onu oraya atmamız iyi oldu şimdi. O yana geçen olursa hemen onu patates ederiz diyeceğim ama ben daha yerime kurulamadan öldüm ya. Sage'i izleyelim, Sage'i.
Biri öldü.
Sage'imiz zıplatacak hepsini.
Av başladı.
Zıplatmıyor. Bir iş.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bizim bir iş iyi ya. Bir iş taşımacılık only. Anonim şirketi ya. Evet, bir kişi eksik kalarak başladığımız bir saldırı alanındayız. Bakalım ne yapacağız.
Aa vol açtı kanka, gel gel. Killjoy gel.
Ne oldu ki ben şimdi ne yaptık? Anlamadım ben şimdi ne yaptığımızı.
Duvar.
A'ya giriyorduk en son biz. Ne oldu?
Tarek gitti. Spike yerinde.
Sen A açılanı al.
Aa, açılan var.
Double door çıktı, double door, double door.
Oğlum beni de vurdu ki double door ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, pat pat diye öldük vallahi hepimiz. Anladığım kadarıyla double door gireceğiz gibi. Bakalım girip başarabilecek miyiz? Başaramadık abi. Vallahi hunharca giriyoruz.
C'de düşman görüldü.
Koştu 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 koştu, devam.
Lan side arkası.
Spike kuruldu.
Buradan gelen olursa vuracağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözcü yerleştiriliyor.
Açtım.
Geri git.
Ah! Bir kişiyi vurduk, olmadı. Ya 4 kişi kalmamız hakikaten çok kötü oldu ya. 4 kişiyiz ve ne yapacağız bilmiyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Bunlar kırılmıyor mu ya?
C'de düşman görüldü.
Kur kill'i.
İyileştiriyor.
Kuruyorum kuruyorum kuruyorum, bekle.
Spike kuruldu. Duvar kuruldu.
Ultim de var zaten.
Alarm botu çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Long gelmiş.
Kaçınılmaz.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Döndün, onu da aldın. Hadi yavrum. Tamam, çok güzel. Kapattın orayı. Tamam, müthişsin. Ben kuruldum. Long'a gidebilseydim güzel olacaktı da gidemedim.
Son düşman temizlendi.
Oh be, helal. Şuraya sızmayı başarırsam.
Geri sayım başladı.
Öl lan şerefsiz, beni mi vuracaksın? Terbiyesiz herife bak, beni vuracak bir de utanmadan. He, beni vuracaksın sonra elimi alacaksın.
Spike kuruldu. Alarm botu çıktı. Tarek gitti.
Bir düşman kaldı.
Burada bir kişi var diyecektim ki adam öldü. Ben de burayı yatarım diye düşünüyordum. Yatarım alırız eli ama yatamadan oyun bitti zaten. <laughs>
Dolduruyorum.
Koştur. Yardır yardır Fadimem, biz bu işi Fadimem.
C'de düşmanlar var.
Ah bu CT burada kal.
Gözcü yerleştiriliyor.
Burası.
Helal oğluma. Allah. Dönsek mi? 3 kişi var.
Yer gök aynağı. Rakip öldürüldü.
Gelmiş.
Spike C'de düştü.
Ya şerefsiz herif ya. Geldi beni vurdu gene.
Görevin daha bitmedi. Çok acayip.
Hep beni vuruyorlar ya.
Bir düşman kaldı.
Silah yok mu lan? Silah yok. Ne alayım bari? Evet arkadaşlar, videoyu dediğim gibi izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Buraya kadar eğer <laughs> izlediyseniz. Oyunumuzun sonuna geldik. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet. Oyunumuz bitiyor zaten şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan ne yapıyorsun?
Manyak pozisyon almaya geldim.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Beklet. Diğerini beklet. Aç.
Sarmal bomba çıktı. Beklenen oldu.
Boom! <laughs> Bye bye.
Saldıranlar kazandı.
Her zamanki gibi işe